Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Turaç. Bugünkü videomuzun konusu BurgerSwap ve daha sonra çıkardıkları BURGERCITIES iki bin yetmiş yedi adındaki oyuna bakacağız. Öncelikle videoya BurgerSwap'in chartıyla başlamak istedim. <clears throat> Önümüzde zaten chart görüyoruz. Herhangi yani saçma sapan bir chart. Hiçbir şey yok. Hiçbir mantığı yok. Hiçbir çizilebilecek bir şey yok. yirmi yedi yirmi sekiz dolarlardan sıfır yirmi sentlere kadar düşmüş bir chart var önümüzde. yüzde doksan dokuz virgül dokuz düşmüş bir chart var önümüzde. Daha sonra oyunun çıkma haberleriyle, oyunun çıkmasıyla güzel yine kazandırmış o zamanlar. Yani yirmi sentlerden üç buçuk dolarlara kadar bir çıkmış. Buradaki demand zone'dan yine red yemiş ve aşağı doğru düşmeye devam ediyor. Büyük ihtimalle de düşmeye devam edecek. Şimdi BurgerSwap nedir? Önce bundan bahsetmek istiyorum. BurgerSwap B S C Binance ağındaki çıkmış ilk DeFi projeydi. Daha bu cake'ler, bake'ler, işte alpakalar, alpalar, bilmem neler bunlar yokken Burger vardı. İlk DeFi platformu olarak çıktı Binance Smart Chain ağında. Zamanında çok da güzeldi. Hani güzel stake oranları veriyorlardı, güzel çalışıyorlardı, sürekli bir etkinlikler, bir şeyler. Yani kullanıcıyı ve yatırımcıyı çekmeyi çok güzel başarmışlardı. Daha sonra bir hack süreci geçirdiler. Yani bütün projeler hackleniyor. Sadece bu Burger'a özel bir şey değil. Yani insanlar, hackerlar bir açıklar buluyor ve açıklar sayesinde paraları çekiyorlar. Yani arkasında Binance olan bir token'ın bu kadar acemice ve saçma sapan yönetmesi bu durumu beni iyice irite etti bu konuda. Bundan yaklaşık bir sene, bir buçuk sene falan önce gerçekleşmesi lazım bu olayın. Yani çıkabilen çıktı önce, hareket eden sonra pool'ları kilitlediler. Millet içeride kaldı. İçeride kalırken şu düşüş gerçekleşmeye başladı. Yani şuradaki yüzde yetmiş yetmiş beş düşük, düşüşler gerçekleşmeye başladı. İnsanlar parasını çıkaramıyor. İçeride kaldılar. Swap sistemini kilitlediler. Yani üç dört günde bir açıklama yapıyorlar. Çalışıyoruz. Bakıyoruz, çalışıyoruz. İşte elimizden geleni yapacağız falan filan. Saçma sapan yönettiler bu süreci ve hani darmadağın oldu. Bütün yerle bir ettiler bütün her şeyi adamlar. üç dört senede oluşmuş her şeyi adamlar yerle bir etti. Ondan sonra artık sistem hiç çalışmıyor. BurgerSwap sitesine de bakalım. Artık yani sitenin hiçbir mantığı kalmadı. Hiçbir şey yok. Giriyoruz buraya, MetaMask'i seçiyoruz wallet olarak. İşte MetaMask'imiz yükleniyor.
Bağlıyoruz. Burada swap sitesi çıkıyor ilk önümüze. Herhangi bir çalışırlığı yok. Hiçbir şey yok. Burada burger'ın güncel değeri. Daha bu X Burger diye bir şey çıkartmışlardı. Bu battı. Bu yani yüz dolarlardan sıfır sıfır ikiye düşmüş bir şey bu da. Bundan da bahsedeceğim. İşte Liquidity'ye basıyorsun. Labs'e basıyorsun. Herhangi hiçbir şey yok. Yani saçma sapan bir şeye çevirdiler iyice. Pools'lara bakalım. Ya buralarda çok güzel karlılık oranları yakalanırken pool'larda her şey yüzde sıfır şu anda. Hiçbir geçerliliği yok. Saçma sapan iğrenç bir şeye dönüştü yani. Site yani daha önce tamamlanmış şeylere bakalım. Projelere. Açılırsa eğer. Tabii site çalışmadığı için bu da açılmayabilir bu noktada. Yok, sanırım açılmıyor. Neyse, bu şekilde site artık tamamen yok oldu. Yani burada I F O'lar yapmışlardı. Bunlar yok oldu. Her şey yani daha ne kadar gömebilirim bilmiyorum ama çok saçma sapan bir platforma dönüştü zaten. Yani bu sitenin hiçbir kullanılırlığı kalmadı. İşte trade'i çalışmıyor artık. Liquidity'si çalışmıyor, switch'i çalışmıyor, labs'i çalışmıyor. Hiçbir şey çalışmıyor. Sonra bu süreçten sonra işte biz yeni bir şeyler yapıyoruz falan filan diye şey yaptılar. Bu Play to Earn oyunların patlamasıyla birlikte işte biz de Play to Earn oyun çıkarıyoruz, işte N F T'lere giriyoruz falan filan deyip bu siteyi iyice saldılar. Ve DeFi platformu tamamen bitti bu noktada. Sonra işte bu muazzam oyunu çıkardılar. BURGERCITIES iki bin yetmiş yedi. Bu oyunun çıkma süreci de işte Among Us'ı bilirsiniz. Oradaki şeyleri, e, kullanıcıları, o şeyler var ya işte oynadığınız şeyler. Onların tiplerini değiştirip değiştirip N F T diye Twitter hesaplarına atıyorlardı. Yani yapıyorlar, yapıyorlar, yapıyorlar. Ondan sonra dedik herhalde bir şey çıkacak. Çıka çıka bu oyun çıktı ortaya. Kusura bakmayın, sesini hemen kısıyorum. Açtık burayı, yine bir cüzdan bağlamamızı istiyor bizden. Yine MetaMask'ten onay vereceğiz bu noktada. Yani hayatımda gördüğüm en berbat şey olabilir. Yani bir sene uğraşıp yani milyon dolarlık bir şirketsin. Yani milyon dolarlık bir altyapın var. Bir D A O'sun. Çıkardığın oyun iğrenç. Oynayan kimse girmiyor bile oyuna. Görüyorsunuz error veriyor connection yaparken. Gösteremiyorum şu anda oyunu. Bir daha deneyelim. <clears throat> Yani Among Us'ın karakterlerini alıp tiplerini değiştirip bir oyun sürmüşler ortaya. Şuraya yazayım, belki çıkar. Ve görselleri oradan görerek devam ederiz.
Yani bu, evet. Oyun bu. Şu ilk baştaki burger kafalı <laughs> adam olarak başlıyorsunuz. Ee, oynayan zaten bir kişi var. O da büyük ihtimalle bu adam. <laughs> Şey çeken adam. Rezil, saçma sapan bir sistem. Ee, hiçbir şey yap, yapamıyorsunuz oyun içinde. Bir para kazanma mekanizması yok. Sadece işte gelin işte alıştırma yapın, biz size burger dağıtalım falan filan diyorlar. İşte yüz tane burger'ı kaç kişi oynuyorsa onun arasında bölüyorlar. Kişi başı on cent falan düşüyordur, düşmüyordur belki. Yani bir senelik, bir buçuk senenin uğracın, uğraşın ardından çıkardıkları oyun Among Us'ın boyanmış hali oldu. Yani o noktada zaten iyice projenin her şeyi bitti ve işte oyun çıkışı süreci biraz yükseliş oldu. Oyunun berbat olduğunu görünce insanlar yine bir düşüş yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beşlik ve düşmeye de devam edeceğini düşünüyorum. Hani bir proje daha kötü nasıl yönetilebilirdi bilmiyorum. Bu diğer projelere umarım yani bu şeyi görmüş olanlar feyz alırlar, yapmazlar böyle şeyler. Yani bir devri tamamen bitirdiler ve alan tamamen keke. Bake de artık bitmek üzere. Alan tamamen pankeke kalmış durumda bu noktada. Acı nasıl bir durum yani. İşte Binance Smart Chain'in ilk DeFi platformunun batış hikayesi bu şekildeydi. Biraz kinliyim. Ya para kazandım bu token'dan. Güzel para kazandım. Güzel para da kaybettim. İçeride kalanlardan biri bendim. Bir noktada. Anlatmak istedim bu hikayeyi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir.